İzmir Bayındır Alankıyı'dan herkese güzel bir gün dileyerek başlayalım. Evet, bugün Filiz ve Deniz artık dönüş yoluna geçecekler ama dönüş yoluna geçmeden önce misafirlerimle İzmir'e gideceğiz. Çünkü onlar İzmir'de bir lezzet turu, sokak lezzetleri turu yapmak istiyordu. Videomuzu ilk kez izleyenler için Filiz ve Deniz kim? Bir kanal sahibi o arkadaşlarım da ziyarete gelmişlerdi ve hep beraber iki gün geçirdik. Çok güzel iki gün geçirdik. Şimdi İzmir'e ineceğiz. Önce sokak lezzetleri turu yapacaklar. Ondan sonra da akşam duyuru yapmışlardı zaten önceden. Ben de aynı şekilde o duyuruyu paylaşmıştım. Bizi takip eden ve görüşmek isteyen arkadaşlarla buluşma gerçekleştireceğiz. Haydi şimdi yolculuk zamanı. Hazır mısın Filiz? <laughs> Tamam.
Hazır sayılırım. Çocukların da eşyalarını toparlayayım.
Yalnız yanına yedek bir kıyafet al. Bu renkler solmadan böyle her tarafı hem gözümle zihnime hem kamerayla videolara sabitlemeye çalışıyorum. Çünkü şimdi İzmir'e gidiyoruz. Döndüğümüzde bu ağaçlar artık sönmeye başlamış olur, meyveye geçmiş olur. Çünkü iki gün önce köpük köpük beyaz olan bu kiraz ağacı bak artık sönmeye başlamış bile. Ama oradaki vişne, karşıdaki ta ilerideki elma yeni parlamaya başladı.
Bu ötücü kuşlar inanılmazdır ki gece bile ötüyor. Yani bir kuş karanlıkta ötmez diye biliyordum ben. Meğer ötüyormuş. Hazır mısın Deniz?
Karavanı çıkarttım. Eşyaları almaya geldim.
Nasıl hayal ettiğin gibi olabildi mi yolculuk?
Oldu ya, güzeldi.
Şimdilik öyleydi.
Biz çok keyif aldık.
<laughs> İnşallah.
İnşallah da güzel devam eder.
Sen İzmir ama görmüşsündür daha önce.
Geldim İzmir'e.
Tamam.
Çok önceden eğitim veriyorduk biz e, antrenörlere, Girye Kettlebell. Onun için çok eğitime geldim daha önceden.
Hmm.
Ama hani böyle tatil amaçlı gelip hiçbir zaman dolaşmadım.
Evet ama bu da pek e, tatil amaçlı dolaşma gibi olamayacak.
O, bu bizim artık hayatımız ama. Yani hep hep böyleyiz.
Evet ama şöyle bir on yıl sonra çok daha özgür. Hadi çocuklar siz işte ne bileyim e, bir havuza bırakırsın, bir, bir yere bırakırsın.
E, evet. Ha, Nursen abla gördün işte çocuklar. Özellikle Murat Deniz.
Mavişle yola devam. Değil mi Mia? Mia güzel mi bu tarla? Bahçe.
Çok.
Çok değil mi? Koş bakayım bir bu bahçede. Sen bir kelebek. Yerler tam çiçek. Ne kadar güzel renkler var. Oo, baksana.
Papatya'da da basma, çiçeklere de.
Tamam.
Çünkü bu çünkü papatya'da da çok seviyorum.
Sevdin mi bu bahçeleri de?
Çok.
<laughs>
Bizim evimiz tam da çiçek değil ama
Evet. Sizin eviniz.
sapsarı çiçekler vardı sonra.
Şöyle. Tamam. Murat Deniz. Murat Deniz bak bak. Sevile bak peynir de. Bak bak Kiletoma bak. Sevile bak. Peynir.
Denizciğim de kampanaları soğutmaya çalışıyor. Fren sisteminde bir sıkıntı mı var? Şimdi yokuş aşağı inerken sürekli diyor frenle indim. Onun için çok aşırı ısınmış. Durduğumuzda balatalardan öyle kokular geliyordu ki.
Ay kızım bir bassana yere. Ay.
Evet, mola vere vere inmek durumundayız. Nasıl, soğuyabildi mi Deniz?
Frenleri ben biraz fazla sıkmışım. Onu biraz gevşettim şimdi de hani yokuş aşağı daha rahat etsin diye. Bir soğutalım.
Ha. Tamam.
Ondan devam. Şimdi çok ani, acil bir şey yok da ben daha hızlı olalım diye hani böyle bir şey yapayım dedim.
Aha. Ya saatte bir işimiz yok nasıl olsa.
Evet.
Neden yapıyorlar bunu? Sinir oluyorum.
Değil mi?
Çöpü. Şu güzel yani rahatsız olmadım mı şunu şuraya atarken?
Ormanın içinde. Yok, olmuyor.
Olmuyorlar. Bu kompozisyonun içine ediyorum diye düşünmedim mi yani?
Ya da böyle bir şey yiyorlar, arabanın camını açıp yani atıyor.
Anne. Anne.
Yanından geçerken bakıyorsun böyle
Anne.
Canım bir şey
şimşikirdim.
Çan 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 ve
konuşurken büyükler.
Hiç rahatsız olmuyor onlar Nursen abla.
Evet.
ve ablaya burada bir ev vardı.
Evet. El sallayın bana. Ya bazen öyle güzel yerlere gidiyorsun Nursen abla. Sakarya'da şeye gitmiştik. Acelya Yaylası. Gerçekten çok güzel bir yayla. Oraya gittiğimde dedim ki sanki o kadar güzel bir kompozisyon var ki burada ben burayı bozuyorum şu anda. Hani müthiş bir manzara. Ben burada tek kusur gibiyim ya, bir de çöp.
Çöp bırakmak gerçekten.
Ben kendime fazlalık hissediyorum. Çöp nasıl atıyorsun ya oraya? Yazık değil mi yani? Burada da
Burada çok zor değil bir poşet alıp içine atıp hani giderken götürmek.
Ama o artık şey, kişilik mi?
aa çok güzel manzara burada içeyim
Ha.
O biraz şeyle alakalı ama Nursen abla.
demiş içmiş atmış.
E, nasıl anlatayım şimdi, yanlış bir kelime de kullanmak istemiyorum ama o onun için kötü bir şey değil.
Tabii.
Normal görüyor.
Kötü bir şey olarak görmediği için zaten yapamıyor öbür kısmını.
Tabii. Aynen öyle.
Yani öyle alışmış çünkü. O, ya benim çöpüm diyor, bir şey olmaz diyor, atıyor.
Normal geliyor yani. Ha. Ha çöp kutusuna atmış, ha oraya atmış. Fark etmiyor onun için.
Evet.
Ama üstüne durup düşünmeyince öyle oluyor.
Düşünmemiş ki.
Yani durup düşünse çocukluğumuzdan beri hani duyuyoruz değil mi? Yerlere çöp atmamalıyız, yerlere çöp atılmaz. Hani vatan sevgisi ise burada da vatan sevgisi göstereceksin o zaman yani.
E tabii.
Önemli konular.
Ha buraya otobüs de geliyor abla.
Geliyor.
Evet.
E, güzelmiş.
Artık geliyor. Geçen yıl yoktu.
Ha?
Bu yıl başladı.
İzmir'den buraya otobüsle gelebilir.
Hayır, İzmir'den değil, Bayındır'dan.
Ha Bayındır'dan. Bayındır'a gelip Bayındır'dan da buraya otobüsle geliyoruz.
Aha, Bayındır'dan. Ama İzmir'den Bayındır'a gelmek çok ko- kolay ve konforlu tren.
Tren var demiştin değil mi abla?
Yani trene bindiğinizde Basmane çok merkezi bir yer.
Çekil.
Hı.
Yani İzmir'in neresinden gelirsen gel, İzban var, metro var, tramvay var, işte otobüs var.
Trene binin. Hı hı.
Basmane'ye geldin, trene bir biniyorsun, acayip konforlu trenler.
Buradasın. Tren güzel. Ben çok bindim trene.
Yani ben
Küçükken bizim Küçükçekmece'deydi anneannemler.
ha,
Teşekkür ederim güzel kız.
Okul Bakırköy'deydi. Ben hep arayı trenle gidip gelirdim.
ha banliyöler vardı değil mi?
Evet, evet
O,
Aa,
o zaman
oralarda.
evet. Ay ben çok gittim işe.
Ben de Eskişehir'de okuyordum üniversiteyi.
Ha,
Güzel mi? Bir koklasana.
altı saat yolculuk çok güzel oluyordu.
Bir koklasana anne.
değil mi?
Tren, trende uyumak gibi bir şey yok.
Bir kok.
Tren.
Ben çok severim
Gerçekten
Ay evet.
ya.
tren keşke ülkenin her yanına yaygınlaşsa.
Sallana sallana. Evet.
Ay güzel kokuyor.
Yani o Japonların hızlı
Bakayım.
Evet çok onlar.
trenlerini falan ya özenerek izliyorsun, neler yapıyorlar. Ya bizim ülke de çok uygun aslında bunun için ama
Öyle. Uygun. Ha, eski mesela tren yolları şu an ama iptal edildi.
evet.
Benim biraz uykum geldi anne.
Yani eskisi kadar tren hattımız yok şu anda.
Evet. Bak işte onun için Sevil gelirken zorlandı çünkü e, normalde eskiden Bayındır'a böyle saat başı otobüs var diye biliyordum ben.
Anne benim uykum geldi. İçeri girmek istiyorum.
Hı hı.
Hala o devam ediyor sanıyorum yani bu benim dediğim benim öğrencilik yıllarımda falan. Ee, sonra öğrendim ki bir sabah bir de akşam seferi kalmış.
Hmm.
Neden? Talep yok.
Talep yok. İnsan az.
İnsanlar trenle gidiyorlar. Hem daha uygun fiyatı.
Hı hı.
Belki hani otobüsçüler de aynı fiyat yapmışlar.
Ama ben de şimdi trenle otobüsü seçecek olsam treni seçerim.
Tabii.
Yani daha konforlu bir yolculuk.
Kesinlikle. Bir de ben her yere sığmazdım.
Ve daha risksiz.
Daha risksiz, daha konforlu.
Risksiz.
Yani trafik kazası hani
Ha.
Kaçta ineceğini net
ihtimali.
Trafiksiz, trafiksiz.
biliyorsun. Trafiğe takılma derdin yok.
Ha.
Bir de trenler çok tertemiz, güzel. Yazın e, serin, kışın sıcacık. Yani
Otobüslerde hareket edemiyorum ya. Ben her yere sığmazdım. Tren bana böyle yayla gibi gelirdi. O kadar güzel böyle uyuya uyuya giderdim.
değil mi? Tren güzel.
Çok sıcacık.
Tren candır diyelim ve yola devam edelim. Evet. Toplaştık. Nihayet toplaştık ama vallahi kusurumuza bakmayın, biz bayağı bir geciktik. Deniz'le ikimiz cezalıyız.
Evet. Ben bir de e, şey dörtte geldim buraya. Heyecandan daha bir an evvel e,
Ay canım ya.
Tamam, çok teşekkür ederim.
sizle bu
Ya
Ben de çok erken gelmişlerdi.
belki dedim
Biz de hani anca ben çünkü geldim.
Ya erken gelmişsiniz.
Anam kimse yok.
hedefimiz oydu aslında.
İleri kadar gittim, geldim, kimse yok.
Ay.
Bayanlar da iki bayan burada bir masayı ayırmışlar.
birbirimizi de tanımıyoruz.
Ay.
Ee, masayı siliyorlar.
Hayır hayır.
Fakat böyle
Ha.
Ben de dolanıyorum böyle artık.
Ben mesaj attım. on beş dakikaya geliyoruz deyince
Kimse kimseyi tanımıyor ya.
Tabii.
hemen masaları birleştirdik.
E gidip de her masaya soramam kimi bekliyorsunuz diye.
Tabii. Doğru.
Ben cesaret ettim sordum.
Dedim bir şekilde çıkacaklar bir yerden.
Şey,
Acaba dedim yer değişti mi?
Ah. Ay yok yok, olsa olur mu?
İptal mi oldu?
İşte
Yok ben o Nursen Hanım'ı aradım hocamı. Ya öğretmenimi pardon.
Nursen ablayı aradım. <laughs>
Gel ay benim telefon.
En son işte ondan mesaj attım. Hani geliyor musun, yolda mısınız falan gibi.
Hı hı. Evet, evet, evet. Tamam. Tamam, şimdi hemen
Biliyorum da ablam.
Var mı yenecek bir şey orada?
yiyip kaldırıyoruz.
Orada da ondan. Çaylarımızı da aldık.
Siz de elinizi
Biz de alabiliriz.